Bir dakika. Arkadaşlar hepinize selam. <clears throat> Ee, bugün sizlerle beraber oynayacağımız oyun adı Orhan'la beraber Şampiyonlar Ligi çeyrek final. Arkadaşlar kupa adına büyük bir maç. Benim takımım böyle, Orhan'ın takımı böyle arkadaşlar. Gerçekten ikimizin takımı neredeyse eşit. Hızlıca başlıyorum bakalım. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Orhan maalesef müsait olmadığı için sesini açamadı. Arkadaşlar ee, Şampiyonlar Ligi çeyrek final, ben Orhan'la eşleştim çeyrek finalde. Osman ve Musti e, çeyrek final yapacak. Alperen de direkt yarı finalde. Bakalım bunu yenersek gerçekten yarı finale yükseliyoruz. Haydi bismillah. Dedik. Ve stadyum çok güzel. Gerçekten bakalım kim yarı finale yükselecek? Orhan mı? Niyazi mi? Ve maç başladı. Stadyumda internet ve taraftarlarla harika bir heyecan var. Amrabat, Lionel Messi, Tonali'ye gelmiyor. Allah'ım kasıyor ya, çok kötü. Inago, Martinez, Odegaard, Lionel Messi, Messi, Allah'ım ya. Arkadaşlar, Allah'ım yardım et. Amrabat, Ciro Immobile. Amrabat tekrardan Immobile verdi. Allah Allah. Allah'ım. Çalhanoğlu, bu maçı kazanmak istiyorum kesinlikle. Harry Kane, Mukiele, Amrabat. Lionel Messi gelmedi. Phil Foden. Harry Kane. Neden bu kadar boş? Neden bu kadar boş? Ne oluyor? Ne oluyor lan? Çok kötü kasıyor internet. Immobile. Messi. Mukiele. Kasma ya. Amrabat. Inago, Martinez, Sandro Tonali. Elanga verdi. Lionel Messi içeri doğru girmeye çalıştı. Van Dijk. Ondan önce Kimi? Allah'ım yardım et. Lionel Messi. Cucurella. Odegaard. Frankowski. Şimdi Odegaard. Lionel Messi.
Amrabat tekrardan. Elanga. Anton Elanga verdi. Lionel Messi. İyi geldi Beşiktaş ama. Defans. Bir gol atmam lazım acilen. David Beckham. David Beckham dışarıya. Allah'ım. Sert vuracaktım ama internet var ya. Arkadaşlar bir de mobil veri açık. Neden böyle oluyor ya? Yorumlara yazın. Ciro Immobile. Phil Foden. Verdi. Messi dışarıya. <clears throat> Çıldırıyorum ya. Ne ver? Mukiele. Phil Foden. Elanga şimdi. Elanga iyi geldik. Elanga. Elanga yarı finale çıkmak istiyorum. Ne olur ya. Allah'ım. Ne? Ne? Orhan'a bakın arkadaşlar. beş dakikada iki gol. Bir gol olsa var ya. Acayip rahat olacaktım şu an ama iki golde olmadı. Lionel Messi. Mukiele. Frankowski. Amrabat foul Beşiktaş'ın. Şöyle taraftarı da açalım. İnşallah kazanacağım. Çok istiyorum çünkü. David Beckham. Amrabat. Harry Kane. Şu an en kötü kadrosu olan ee, turnuvada benim arkadaşlar, yani kolektif güç olarak az olan yani. Lionel Messi. Kimi? Kesin ilk yarı iki bir diyeceğim. Ama şimdi erken konuşmayalım. Allah'ım. Kasma ne olur. Allah'ım ne olur internet gitmesin. Allah'ım şu boşluğa bak. Mukiele helal Mukiele. Emiliano Martinez, Cucurella. Messi. Messi iyi geldi. Immobile, Allah. Allah. Hayır ya arkadaşlar.
Elanga şimdi hay dedik. Elanga. Elanga. Van Dijk. Allah belanı versin senin. Allah senin belanı versin. Tonali, Van Dijk yine Allah senin belanı versin. Odegaard. Frankowski. David Beckham. Odegaard. Harry Kane. Şimdi David Beckham. Beckham. Mukiele. Acil bir gol lazım. Belki ikinci yarı bir gol atarım ama ilk yarı bir gol atamazsam çok zor. Elanga. Şu an titriyorum arkadaşlar. Elanga. Cucurella. Şimdi Cucurella. Aldı orada Cucurella. Helal olsun Cucurella'ya. Çalhanoğlu. Hakan, senin burada ne işin var koçum benim? İleri gitsene. Kane. Kane. İnanılmaz bir an. Şimdi Allah'ım ne olur. Allah'ım helal. Helal. Martinez. Emiliano Martinez. Odegaard. Tonali. Phil Foden. David Beckham. Frankowski gelmedi. Şimdi Phil Foden. Kane. Ama olmadı. Martinez. Tonali. Messi. Güzel. Mukiele. Allah'ım ne olur bir gol atayım. Allah'ım. Yalvarıyorum sana. Elanga. İçeriye doğru girdi Elanga. Allah! Yapma. Çok büyük bir hata. Beckham. Of. Lionel Messi. Kimi? Immobile. Ciro Immobile, Phil Foden. Sneijder. Şimdi Mukiele. Amrabat, Tonali, Çalhanoğlu. Amrabat.
Frankowski direkt. Frankowski direkt. <clears throat> Çok büyük bir fırsattı. Yapma. Hayır, hayır, hayır. Tonali. Wesley Sneijder. <clears throat> Martinez. Elanga. Virgil van Dijk. Şimdi David Beckham. Verdi Immobile. Amrabat yapma ya. Yemin ediyorum yapma ya. Gerçekten o Frankowski direkt var ya. Sadet gelir. Çalhanoğlu Hakan. Frankowski Amrabat. Tonali. Messi. Gelmedi. Lionel Messi şimdi. Harry Kane. Amrabat. Lionel Messi. Şimdi Ciro. Immobile. <clears throat> Allah Allah. Ne olur uzatma ver. Bir tık defansa çekmiş. Eşek Orhan. Buradan Orhan'a gelsin. Lionel Messi. Haydi. Messi. Allah'ım. Immobile'ye versene. Versene Immobile'ye. David Beckham. Şimdi Ciro. Immobile gelmedi. Messi gol be. Gol be. <clears throat> iki bir dedim. Dedim iki bir diye. Çok istedik bu golü. Çok istedik. Çok istedik. Haydi lan. Acil şekilde gol lazım bize. Amrabat. Ya küfür etmek istemiyorum ama yani yürü git yani. Ama Amrabat çıksa mı? Tamam, altmış gibi eğer kötü oynarsa altmışıncı dakikalarda çıkaracağım arkadaşlar. Elim ayağım titriyor şu an. Elenmek hiç istemiyorum. Ve iki bir yani. Yemin ediyorum arkadaşlar elim ayağım titriyor ya. Şimdi Frankowski ikinci golü de atacağım inşallah. İkinci golü de atarsam çok iyi olacak. Mukiele. Mukiele Amrabat. Alessandro Bastoni. Harry Kane. Immobile. Gerçekten çok istediğim maçlardan biri yani. Odegaard. Cucurella. Harry Kane. Allahu Ekber. Inigo Martinez. Lionel Messi. Gelmedi.
Arkadaşlar bana dua edin. Siz maçı maçtan sonra izliyorsunuz tabi de. Yine de dua edin arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Çünkü neredeyse arkadaşlar lig gidecek yani. Beckham gol! Gol lan! Gol lan! David Beckham! <clears throat> iki iki geri dönüş geldi. Allah'ın izniyle. Allah'ın izniyle Allah'ım. Böyle bir maç yok. Gerçekten çok güzel. Final gibi maç. Final gibi. Harry Kane. David Beckham. Frankowski. Deniz Irwin miydi? Neydi bunun adı? Şimdi Wesley Sneijder. Harry Kane. Lionel Messi. Phil Foden. Acil şekilde atak lazım bize. Atak yapmamız gerekiyor. Lionel Messi. Şimdi Harry Kane. Harry Kane. Kaleci Emiliano Martinez. Arkadaşlar vallahi yalan söylemeyeceğim. Çok kötü titriyorum var ya. Allah'ım. Orhan muhtemelen sakin sakin oynamıyor ama ben bu maçı kazanmak istediğim için çok korkuyorum. Amrabat. Ya en azından çeyrek finalde elenmeyelim arkadaşlar ya. Tonali. Phil Foden. Messi kafa kaleci. Elini alsan kaleci ya. Abi Messi bu kadar büyük güçlü bir kafa vurabiliyor mu yani? Ama Musli'nin Haaland olsa arkadaşlar muhtemelen sıkıntıydı. Wesley Sneijder içeri doğru orta. Şimdi uzaklaştırma çabası. Korner. Çizgi üzerinde müdahale kaleciden. Wesley Sneijder şimdi. Orta içeriye. Kaleci aldı, güzel. Güzel. David Beckham. Beckham kasma artık arkadaşlarım ya. Immobile hata gelecekti, gelemedi. <clears throat> Lionel Messi. Tonali. Geldi Elanga. Virgil van Dijk. Amrabat atamadı. Attı ama Immobile devam edemedi. Harry Kane. Kane şimdi. Mukiele.
Şimdi Alessandro Bastoni, Wesley Sneijder. Artık biz atak yapalım mı? Orhan ne dersin? Harry Kane. Frankowski. Frankowski devam edemedi. Allah Allah. Messi. Güzel. Amrabat. Lionel Messi. Elanga şimdi. Kimi. Odegaard. Frankowski verdi. David Beckham. Frankowski'ye. Şimdi Sofyan Amrabat. Girdi içeri. Amrabat. Dönme olmadı. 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 Inigo Martinez. Mukiele. Phil Foden. Messi, Lionel Messi. Messi ne olur. Helal. Dönen top. Tonali. Çok iyisin. Inigo Martinez. Messi dışarıya. Dışarıya, dışarıya, dışarıya. Şöyle arkadaşlar bakıyorum. Gerçekten biraz titriyorum. Harbi korkunç. Şöyle yaptık arkadaşlar. beş tane değişiklik hakkı. Immobile çıkıyor. Rodrigo giriyor. Ee, <clears throat> arkadaşlar bir de şöyle yaptık. Tonali kalsın bak. Defansa defans şimdilik kalsın. Belki John'u alırdık sağ kanata da, neyse bakalım. Böyle kalsın. on altı elli altmış dokuzuncu dakika, ben ne anlatıyorum ya. <clears throat> Şimdi heyecanlı bir maç. Emiliano Martinez, Lionel Messi, Messi. Allah'ım. Son anda Mukiele gerçekten süper. Süper bu adam. Üçüncü golü atma fikri. Arkadaşlar üçüncü golü atarsam gerçekten var ya süper olacak. Şimdi içeri doğru orta. Biraz kötü bir orta. Ama kötü de demeyelim. Çok da kötü değil. Mkhitaryan attı. Mkhitaryan. Rodrigo. Lionel Messi. Odegaard. Allah'ım. Heh. Tamam.
Şu an Orhan'la biraz heyecanlı muhtemelen. Artık nasıl olduğunu bilemem. Virgil van Dijk, Lionel Messi, Inigo Martinez, David Beckham, Rodrigo. Haydi Rodrigo olmadı. Rodrigo olmadı. Wesley Sneijder, Phil Foden. Foden. Şimdi Martinez süper. Tonali, çok heyecanlandım. Matematik sınavında bile arkadaşlar bu kadar heyecanlanmadım. Kimi? David Beckham, Lionel Messi, Odegaard. Döndü kalecisine. Bir hata. Şimdi Harry Kane. Kane, Martinez. Cucurella. Attı şimdi. Elanga yok orada. Haraldsson. Haraldsson kimi? Ya bu kimi hiç sevmedim arkadaşlar. Messi. Şimdi Harry Kane hata gelecekti az kalsın. Mkhitaryan. Defans yok. Şaka gibi bir şey şu anda ya. Abi defans yok. Mukiele. Frankowski hata gelip duruyor. Frankowski şimdi. Haydi dedik Rodrigo. Haydi. Rodrigo. Ah be. David Beckham. Haraldsson gelmedi. Phil Foden. Şimdi Phil Foden tekrar. Harry Kane. Lionel Messi. Mkhitaryan. Virgil van Dijk. Hakan Çalhanoğlu, Lionel Messi. Şimdi Wesley Sneijder. Bu adam kim? Görmedim. Yani Sneijder'i biliyorum ama görmedim maçta. Messi kafayı vuramadı şimdi. Sneijder. Ona da vurdurmadılar. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Şimdi Lionel Messi, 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 Messi. Arkadaşlar. Yemin ediyorum. Dedim ki bitti. Vallahi bitti dedim. Martinez sürekli benim kalemde dönüyor ve yarım sahada. O yüzden biraz şikayetçiyim. Keşke Elanga'yı çıkartmasaydım. Biraz pişman oldum. Belki e, sol arkadaşlar sol kanatı bir oyuncu alacağız. Çünkü Elanga mesela yoruluyor. Abi oyuncu yok. Haraldson'a bak.
Şimdi Mkhitaryan. Verdi Lionel Messi. Haydi Rodrigo. Rodrigo gol. Gol son dakika. Son dakika. Rodrigo. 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 üç iki inanılmaz. Ve doksan dakika bitti. doksan dakika bitti. üç iki üç. Arkadaşlar ne maç ama. Ne maç ama. Ne maç. Allah'ım. Allah'ım arkadaşlar. üç iki bitiyor çeyrek finalde. Böyle bir maç. İnanılmaz. Ne Allah'ım. Neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. Bir sonraki video için sağdaki ve soldaki videoyu gitmeyi unutmayın. Görüşürüz. Gerçekten süper maç ve yarı finaldeyiz.